Hüseyin Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aslanım, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İlk önce dilerseniz ek göstergenin ne olduğunu anlatalım.
Ek gösterge devlet memurlarında ve buradan emekli olanlara uygulanan bir sistem. Bu ben de bir devlet memurluğunda çalışmışlığım olduğu için <laughs> kendim de aynı o gösterge sahibim. Ya bu çalışırken kişinin işe başladıktan sonra almış olduğu dereceleri gösteriyor. Örneğin birin dördünden emekli olduğunuz zaman nasıl ki maaşınız etkiliyorsa bulunduğunuz ünvana göre de bir ek göstergeniz var. Örneğin benim 3600, işte müdür, yönetmense 2200, daha üst düzeyde çıktığın zaman bu 4800, 6400, örneğin üniversitede, kamuda bir profesör diyelim ki 4800, 6400 gibi basamaklar yükseliyor. Bu sizin neyinizi belirliyor? Çalışırken maaşınızı belirliyor. İşten ayrıldığınız zaman da sizin ikramiyenizi ve alacağınız emekli maaşını belirleyici bir gösterge.
Kimleri kapsıyor? Hangi meslekleri kapsıyor?
Şu an gösterge devletin belirlemiş olduğu örneğin din hizmetleri, hemşireler, öğretmenler, polis gibi belirli meslek gruplarını kapsıyor. Dolayısıyla bu o kesimde çalışan personelin emeklilikte alacağı ikramiyeyi, emekli maaşını halen de çalışıyorsa ayrıca maaşını etkileyecek bir aşamaya getirecek. Bu açıdan beklenti büyük. Çünkü bu kişilerin de gelirini bundan sonra alacakları maaşları da etkilemesi açısından önemli.
Emekli ikramiyelerine ve emekli maaşlarına yansıyacağını duyduk bugüne kadar. Maaşlara da yansıyacağını ama bunun diğerleri kadar çok fazla olmayacağı gündeme geldi. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, yani genelde hesaplamalar o şekilde. Örneğin maaşlar 200 lira yansıyorsa emekli maaşına belki 400-500 lira yansıyacak gibi. Emekli maaşlarına yansıma sistemi biraz daha farklı olacak. Emekli ikramiyelerinde de ünvana göre 20 bin ile 30 bin lira arasında bir artış olacak.
Bu uygulama ne zaman yürürlüğe girecek? Nasıl takip ettiniz?
Şöyle, şu an Sayın Cumhurbaşkanı'nın önünde eğer o mutabakat sağlandı ve belirlendiği ölçülerde hesaplamalar yapıldıysa en kısa sürede girer, tabii girmesi gerekiyor. Çünkü uzun süredir gündemde olan bir konu. Bazen belki sırf bu göstergeleri beklediği için emeklilik tarihini erteleyen insanlar da var. Çünkü 2200'den emekli olacağı zaman tabii şu var. Güncelleme yapılacak ama emekli maaş mesela diyelim ki ben 2200'den emekli oldum. Benim bulunduğum ünvan hemşirelik ünvanı, din görevlisi ünvanım 3600'e yükseldi. Benim geçmişe dönük emekli ikramiyeyi arttırmayacaklar. Sadece emekli maaşıma yansıyacak. Dolayısıyla şu an bu sizin emekli olduğunuz tarihteki mevzuat geçerli. Emekli maaşı doğal olarak zaten revize edilecek. Ancak emekli ikramiyeler açısından emekli olduğu tarihteki ünvanları geçerli olduğu için Bunun sonucunu bekleyen birçok kişinin olduğu muhakkak. İnsanların zaten alım gücü düştü. Belirtilen ünvanlardaki polistir, öğretmendir, hemşiredir zor şartlarda çalıştı bu pandemi döneminde. Evlerinden uzak yıllarca başka şehirlerde görev yaptılar. Dolayısıyla bu insanların yaşam şartlarını bir nebze düzeltecek güzel bir uygulama. Bir an önce de uygulama hayata geçirilmesi önemli. Bu beklenti için olan çalışma hayatı ona göre ayarlayanlar var. Bunun dışında bu ünvanlarda yükselme olduğu zaman daha alt ünvanlarda veya da daha önce 3600 göstergede emekli olmuş olanlar da var. Bütün hepsinin bir ara çözümlenmesi gerekiyor. Çünkü bir taraf memnun edilmezken diğer taraftan da memnun edilmemesi olumsuz etki yaratır. İnşallah çalışan için hayırlı bir sonuç olur.
Biz de aynı fikirdeyiz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.